Siat S8 ve S8/1 modellerini birlikte farklı bir senaryo için denemesini yapacağız. Birinci makina kolinin sadece alt tarafını bantlayacak. İkinci makina kolinin üst tarafını bantlayacak. Bu operasyonda daha çok yüksek kapasiteli hatlar için uygun. Aynı anda iki operatör çalışacak. Birinci operatör sadece boş koliyi hazırlayacak. İkinci operatör kolinin içerisini dolduracak. Birinci operatör koliyi hazırladı. İkinci operatör burada dolumu gerçekleştirecek. Aradaki konveyörü uzatmak mümkün. Mevcuttaki 40 santim, 1 metre, 1,5 metre, 2 metre yapmak mümkün.